Merhaba arkadaşlar. Bugün yapçı bak ne yapacağım. Önce tabii ki savaştıracağım karakterleri. Hadi bakalım. Mandy mi daha güçlü? Yok, hayır. Rico mu daha güçlü? Mandy mi daha güçlü? Shelly mi? Gel bakalım. Savaşın. Tamam. Şurayı kırayım. Savaşın. Hayır, beni yer. Darryl mi daha güçlü Shelly? Oha. Çok fazla şeyler oluyor. Dur, ölmesin. Darryl gel buraya. Ben de başka birinden canımı alırım. Kim kaldı? Alamıyorum canımı. Buraya gireyim. Oo, Otis! Otis! Tamam, canımı aldım. Otis'e kartı. Kim kazanacak? O hayır. Bana saldırma, gözünü seveyim. Özür dilerim. Aa! Arkadaşlar bu sefer olmadı. Bu sefer olacak arkadaşlar. Dın, dın, dın. Tamam hadi bakalım. Surge mü daha güçlü, Bull mu? Hadi bakalım savaşın. Oo, hayır, hayır. Çıktım, çıktım arkadaşlar. Tamam hadi bakalım. Bu part 1. Hayır, Tara'yı yanlışlıkla öldür. Tamam hadi bakalım. Hadi. Ho Draco.
Hadi bakalım kim daha güçlü. Oo, move'lar yapıyorlar. Aa, Draco yendi. Tamam. Tamam. Güç. Draco'dan korkuyorum azıcık. Draco'nun süper gücü. Bro. Hayır. Hayır. Oo, hayır. Olmadı. Arkadaşlar, bunu yapmam yoksa video bit. Tamam, iyi. İyi takım. Jacky azıcık güçlü. Buradan çıktım. Ne? Aa, Hank. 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 Hayır. Hank. Hank. Gitmem lazım Hank. Herkesi öldürüyor. Hank. Özür dilerim, bunu yapmak istedim. Bunu yapmak istememiştim Hank. Lili'ye karşı Hank olsun. Down. Kim kazandı? Oh. Hank. Tamam, Hank. Yanlışlıkla yaptım. Hadi bak. Oha. 3 kişi kaldı. Bir kişi, iki kişi kaldı onlar. Kime karşı kimli yapmam lazım anne? Ha, Jacky. Al bakayım Jacky. Git. Tamam. Ve kim kazanacak? Heyecanlı bir savaş arkadaşlar. Ve bende sıra. Gel lan buraya. Jacky. Ben hep birinci olmam. Dynamike. Evet. Sonunda. Tamam. Güzel. Bir tane daha. Hadi bakalım. Hadi. Yapacağız arkadaşlar.
Maz. Frank, Frank. Hiç kimse var mıydı burada? Hank! Frank süper gücümü almalıyım. Şey. Savaş! Hadi lan. Özür dilerim. Kapıyı senin için açayım Frank. Başka kişiler ne karşı? Frank. Ha, RT'ye karşı Frank. Kim kazandı? Oo! Ne? Ha, Belle. Hadi bakalım. Belle kazandı üçünü. Bu Sprout mu? Hayır. Sprout. Hayır. Sprout. Yapma Sprout. Yapma. Yay! Son bir kere daha. Hayır. Aa, Barley var. Hayır. Edgar. Hemen Barley. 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 Barley'nin yanına ve Edgar'ın yanına gitmem lazım. Olamaz. Byron. Edgar. Aa, bu hiç adil değil. Toplayayım. Olamaz. Açtım. Kim kazanacak? Şuradan geliyor. Daha yakına geleyim. Crow'a karşı Lola. Hadi bakalım. Tam. Crow kazandı. Nasıl? Nasıl bunu yapacağım? Mortis. Kaç. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.